Evet, Alien Rogue Incursion mı öyle bir şey.
We are here.
Bu oyun çıktı. Buna bir bakalım abi nasıl bir şeymiş, oynayalım hadi.
Welcome to Purdan. Come for the salt deserts, stay for the tolerably breathable atmosphere.
Got eyes on the surface. Any sign of Carver?
Atmosfere falan gireceğiz bir şeyler diyor.
A magnetic storm is limiting visibility, but we are approaching the rendezvous point. Castor's cradle should be coming into hailing range shortly.
Transmit the landing codes.
Transmitting.
Çevir diyor, inme kod, iniş kodlarını çevir diyor. Tamam diyor, çeviriyorum abi diyor. Ya da abla diyor, neyse işte. Karı galiba bu konuşan.
No response.
Bizim karakter bu.
Should we decrypt the file he sent?
No. We're only supposed to decrypt the disk he sent if he doesn't show. We have the rendezvous details. That's enough. He dragged me off a battlefield I should have died on. He's earned my trust.
His employers will have questions about us, though.
Gezegene mi iniyor bunlar?
What do you want me to tell them?
Ne diyorsun oğlum siz?
Definitely can't say Zula Hendricks and Davis One, AWOL Marines, requesting landing at your covert facility to extract your chief of security.
Zula Hendricks kim lan?
I'll do the usual lost working Joe routine. Come in, Purdan. Requesting emergency permission to land. Odd. Off-world communications are being jammed by some kind of interference.
Incoming! Damage report!
Nereye iniyor bunlarla?
Starboard thruster at 50%. Engines are critical.
Her neredelerse saldırı altında kaldılar.
Can you get us close to the rendezvous point?
I can try.
Davis, put us down!
Brace for impact.
He, Alien Rogue Incursion'miş. Birinci bölüm. Tamam, Incursion. Tamam. Tamam.
Zula, are you all right?
You tell me.
He, Zula diyor, iyi misin? He oğlum söyle bana.
What's our status?
Durum ne ya?
Intact, but suboptimal. Engines are critical with significant damage to several airflow valves.
Sabahattin abiyle diyor ilgili bir şey anlatacağım.
I'm still attempting to get sensors back online, but no sign of additional hostilities as of yet.
<laughs>
I'm not sure if that's good news or bad news. We should be swarming with station security after that grand entrance.
İyi haber ne, kötü haber ne?
It is possible we encountered automated defenses. I will attempt to make contact, but we need to do something about the engines.
Biz bir kızı kontrol ediyoruz sanırım bu gemide görevli.
How's your back?
Tamam.
Can you walk?
Abi şundan kalksın artık, bana ver onu ya.
Let's find out.
Şu keltoşun da kendine bir tane şöyle şıpsi bir tane koyayım. Bu nasıl uzay gemisi? Nasıl indirdin sen? Sola sola tık, iki aynı anda tık.
Buru.
Seems like I'll be okay once I get a couple. Find out what we dropped in on. I'll patch myself up and see what I can do about the engines.
Tamam gidelim.
Copy that. Go attend to your biological maintenance.
Hey Allah. Ya bu herif konuşuyor öyle.
Biological maintenance.
Ne konuşuyorsun öyle? Sus be, anladık, kısa özet geç. Gemi düştü, tamam nokta. Nereye düştü ama bu gemi lan? Bizi nereye getirdin lan keltoş? Bunun kafasına ne olmuş la? Cyborg oğlum, Omega bu robot la. Maga bu çakma fake'ten insansı. Kafatası komple takas olmuş, değişmiş. Parça değişimi var bir de herifin. Buruh. Kapı açıyor aç. Açsana lan. Burada ne gösteriyor? Enerjisi falan gösteriyor. Tam kafayı koyacak yer bulmuşum onu ben de. Kafayı başka yere koyarım. Bunu oynamaya devam edersem. Levye aldım. Tamam. Bunlar ne var? Keki çağırdım bunu. Cik. Cik. Elindeki zambırtıyı atabiliyorsun öyle. Tamam. Cik. Cik. Ciğer, dalak, kaburga. Kürek, börek, el, ayak.
Another day, another jab.
Bunu diyor kendine bas oğlu diyor. Kendine bas.
All right.
O içecek içeceğim oğlu.
Time for some answers.
Test etmeden direkt 4K kayıt yapıyorum. Umarım iyidir kayıt. O yüzden bu ilk girişi biraz kısa tutup aldığım kaydın FPS'sine bir bakayım hele bir. Çünkü bazen düşüyor. Oyun fıstık gibi akıyor şu an bende ama işte bakalım sizde bir sorun. Oo, eski tip kaset. Bilgisayar disketi tipinde görünümünde ama kaset. Ucunda RAM de vardı sanki. Fantastik bir şeye benziyor.
Hey, Hendricks. Guessing you've got a lot of questions right about now. I wanted to explain everything in person, but
Doom 3 gibi bir stil tarzı var sanki oyunun.
it looks like you'll need to come find the answers. This disk image will synchronize your data pad with GES's systems. Your tablet will be able to interface with the computer terminals here, and will contain a basic map of Castor's Cradle.
Hey tamam, ben bunu.
I wish it was more, but I can't risk this message getting flagged.
O konuşurken şunu aç da gidek yere.
I'll have the rest of the intel with me, no matter what.
Ya bak burada gaz çıkıyor. Ben sikinti, kafamı sikinti. Ben gideyim.
Gemini Exoplanet Solutions and BG Swift need to be exposed, Zula.
Ben gideyim.
I'm sorry for all this, but there's no one else I can trust to make the hard choices.
Konuşma, sus Zula. Sensin. Git Zula oyna. Çok istiyorsan Zula. Bu oyun Zula değil, bu Alien. Aç lan.
The same ones I failed to make. I need to make this right.
Abi sen sus ya üf.
For Deja, you threw everything away to do the right thing.
Burada bir insansı yatıyormuş orada galiba.
This is me trying to catch up to you.
Kaç gün sonra susacak bu ya? Ne diyorsun abi, sus.
Jesus, Ben. What have you gotten yourself into?
I've successfully cleared the aft engine hallway. Unlocking the door now.
Bunu.
On my way.
Hah, aç, açıldı mı lan? Aç. Şeni gidi hamşi kafalı şeni. C'ye başlayayım.
Look at this mess. Engine room's full bar.
Can you get to the engine terminal?
On it.
Ha buradan yaylayarak giden kafama bir şey olmaz oluyor. Manka be. Aynı Atari 2600 kolu vardı. Gerçek orijinal kolu böyle değildi de joystick'i. Böyle sonradan üretilmiş çakmalarının böyle bilgisayar joystickleri böyleydi. Tam böyleydi. Bilgisayarda falan takıyorlardı hatırlıyorum. Atari 2600'de de buna benzer kollar yapılmıştı. Vardı yani piyasada. Ona taktı joystickler falan yani. Ne güzel joystick. Benim beynim ki ooo, geminin ağzına sıçmış terbiyesiz keltoş robot. Edepsiz mehluk. Bunu buraya atayım ufosun. Alın oğlum. Atamam. Neyle atıyordum lan? Ha. Al. Atamıyorum lan. Atsana lan. Ha böyle atıyormuş oğlum. Tamam oğlum. Bilgisayara gir, şifre gir.
I'm in.
Excellent. Let me vent the exhaust manifold.
Kontrol panel. Bu ne? Atari işareti. Bu Atari mi yaptı bu oyunu? He, Atari. Al oğlum. Hı.
That's it. I'm winding down the engine now. All that remains is to bypass the panic O2 valve.
Güzel. Motorları kapattın. Yangın söndü. Aferin.
The vent entrance should be near the floor, just ahead of you at the terminal.
Manuel bypass diyor, bypass diyor, ikinci olsun diyor.
Copy that.
Bir tane daha bunun gibi bir şey varmış. Onu da manuel elle bypass edecekmişim. Öyle yazdı demin. Şurada öyle yazdı öyle. Zıplamaya başlayınca koşuyor mu? Bu ne yapıyor? Oo, tamam.
Oh, I see the O2 valve.
Aa, bir tane valve.
Looks like the return housing is cracked.
Valve zımbırtısı kafası.
Can you close it off?
Yeah.
Onu buraya mı sokacağım? Sok. Aferin. Çevirtir tıtır. Çevirtir tıtır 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 tıtır. Bir daha çevir çevir tıtır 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 tıtır.
Got the O2 locked off.
Aferin. Ne güzel başardın.
I'll meet you at the cargo hold. Turn around, take a left at the intersection.
Muhteşem oldun. Al. Deprem oldu la. Deprem oldu la. Deprem oldu sanki.
Artık burası deprem ülkesi oluyor. Alıştık. Arası oluyor.
Status?
Engines require further stabilization. It will take significant repairs before the ship is fit to fly again.
Oğlum Keltoş zaten gemiyi sen düşürdün, terbiyesiz sus.
I attempted to contact Amanda Ripley for assistance, but encountered the same long-range jamming that blocked our hails.
Keltoş robot.
So, we're stranded. What's the situation outside the ship?
No sign of Carver, nor anyone else.
Seçenekler ne diyor geminin dışı bilmem ne.
Scanners turned up nothing aside from magnetic interference.
Bu mala niye soruyoruz?
Conditions here are perfect for covering illicit activity.
Huh. Time to find some answers the old-fashioned way, then. Keep an eye out for Carver, or anyone else for that matter. I'll do a quick survey of the area and report back.
If we have no choice but to separate, let's at least ensure your gear is fully functional.
Abi bu herif bu kadar konuşmasın ya.
Can you check your motion?
Şu tarafa git Alien var git sık da oğlum. Bu ne?
Can still pick up nearsighted scents, at least.
Anlıyorum tamam oluyor. İnsansı varlık canlısı var.
Cute. I stowed your rifle in the compartment up here.
Sıçtığımın canlısı. Bunu açmasam ben yukarı çıkamıyordum ha. Sağ ol, thank you. Kafaya bak la. O yapay oyuncak gibi la. Roblox gibi adam la. Bak. Benim beynim küçük ya. Sus be sus.
Your rifle is stowed in the compartment up here.
Susmayacağım işte. Ya bir sus. Pompalı tüfek bu nedir?
Pulse rifle, check.
Taramalı tüfek.
You'll find ammo in the compartment to the right.
Davis, why'd you unload my rifle?
Davis sus oğlum Davis.
Proper firearm safety is important when the unexpected occurs, like during crash landing.
Ya bir sus be sus.
Well, look at you, Mr.
Sus.
Regulations.
Maka benim beynim küçük. Bili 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 kulu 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 bili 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 bili. Nereye gideceğim Molly? He, tüfeğim tüfeğim var. Kamera videoyu bitirince, değiştirince, mola verince bölüm arası. Kafamı başka bir yere koyayım Molly. Kafayı çok sakat bir yere koymuşum. Sana bir kafa korum var ya, keltoş. Sana bir korum kafayı. Bu ne ola ki ya? Meme mi yok? Meme yok ne demek la? Dayak istiyor şu canınız oluyor. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun? Mermi yok silah veriyorsun terbiyesiz. Mermi olmadan silah, mermi varmış maga. Sağ ol canım.
That's everything. Ready to roll out.
Thank you.
I'll radio you if the situation changes.
He öyle he tamam.
Stay safe out there.
İçimden bir ses bunu cortlat. Bunu aç diyor içimden bir ses. Ya içimdeki ses bilmiyor. Çeçmik. O kapı açıyor. Ya oğlum Michael Jackson mısın? Ne şey onu söyle işte bize ya. Kapı neresi oluyor? Ha, buruk. Herhalde şu aşağıdan bir yerden bir yere gideceğim. Anlamadım ki yani. Bu da kapı. Abi nereye gideceğim daha? Dakika bir gol bir abi bana bir yol göster ya. Bu nasıl iş? Anlamadım. Yol gösterme düğmesi var mı acaba? Q'ya basınca ne oluyor? V'ye bassak ne olur? Görevi gösteriyor. Şu yukarıda bir şey oluyormuş oluyor. Şu keltoş terbiyesiz na şu yana git dese parmağıyla gösterse ya. Edepsiz herif. Bak buradanmış oluyor. Yok la burada değil la. Şu aşağıdaki benim şüphelendiğim kutuyla alakalı bir şey mi la? Evet ama ne? Ne yapacağım ki? Yani bu böyle altına sıçmış. He.
Zula, really?
Çıkıyor. Sık desene şarttı.
Inside the ship.
Carver's counting on us.
Şarttı sıçma kutusu desen oğlum değişik.
It's time to meet the rookie.
Fair enough.
Abi bu keltoş gibi yaramıyor.
I will overlook the joy in your voice for the sake of expediency.
Bunu yeni pil takmayın. Bunun bataryası biterse.
Thanks. I'll be back when I have some answers.
Tamam maka. Veya bas diyor. Haritaya bak öyle diyor. Tamam anladık öyle. Anladık lan anladık. Elinde tutarak gidiyor. O kadar karman çorman yapmışlar ki haritasını. Gidişatını falan. Tamam öyle anladık. Tamam. Yakından bakınca diyor. Anlıyorum. Tamam. Peki şu elimdeyken sıkabiliyor mu? Ha, hemen. Gidelim. Ooo, görüntü bak.
Shit! Hawkins, good excuse as any to double-check my sidearm.
Tamam kanka ya sus. Evet, altı patlarım da varmış maga. Tamam canım. Tamam tüfek daha iyi olur sanki ya.
Ne oldu orada? Bir canlı var. Tamam oğlum ya, kalp krizi geçireceğim. Sakin ol, relax ol.
Whoa! Davis, come in. Found a busted set.
Bir tane robot
Any indications of what damaged it?
Something fried it.
sinir krizi geçiriyor.
Looks like the wiring around here falls short of safety code.
Unfortunate for them. But it could be an opportunity for ingress.
Güç kutusunu diyor, onar diyor. Hangi güç kutusu kanki? Bu mu? Bunu nasıl onaracağım ki? Bir de bunu onarmak mı kaldı? Nasıl onaracağım? Sıkarak mı yine? Böyle bas diyor. Tamam, bulmaca puzzle. Oha! Elektrik tuttu. Onaramıyor şu an. Şu hıyar tozlansın. Kalk la. Onu ona öyle yürü. Bu malı da elektrik çarpmış galiba. Evet, bu galiba bana da cız etmiş. Anlamadım. Elektrik çarpıyorsa nasıl onaracağız ki? Aha. Bu ne namına? Tamam canım. Şimdi hayatım. Canım benim. Komple elektriğini kestim. Ya oğlum tamam, şunu anladık. Şunu çek de gözümden oyun oynayayım anasını satayım. Ya şunu gözümden çek de kanka oyun oynayayım.
Open sesame.
Heh tamam. Oldu mu yani? Oldu herhalde ha? Bak öyle robot bebek adam. Bak işte kafasının tası ne güzelmiş. İyi üretmişler. Oldu mu şimdi bu kanki? Olmadı mı? Anlamadım ki. Oldu herhalde lan. Herhalde oldu abi. Hı, açılmış tamam, kapı açık. Kapı kapaydı orayı. He, lojistik. Kargo bölgesi. Panik odası. Panik room mu?
Hey, Davis? Any guesses why Castor's Cradle needed panic rooms?
Ziyaretçiler niye panik odasına ihtiyaçları olsun ki diyor.
Allegedly, this is a mining and research facility that developed prosthetics. I suspect that may have been a cover story.
Panik Roman oralarda bir şeye buluyor. Abi bana alien var sıkım ya. Sizinle. Üstünüze kaka fırlatacağım. Bak sıçıp şişe. Kakama. Kakamalamaca. Abi şu yazıyı çek oynayak. Tamam baba şeyi çek işte. Yazıyı çek oynayalım abi. Tamam teşekkür ederim ama yazıyı çek anasını satayım. Ha şimdi bunu bura bağla oluyor. Şaoçinim. Okey. Oku. Onu sökemiyor. Bunu buna sokur. Olmuyor. O zaman bunu ya ora anlamadım oğlum. Uy. Aa. Bu elektrik alamıyor. Aşağı gelmiyor, kablo yetmiyor. Nasıl yapacağım oğlum o zaman o aşağı gelmiyor, kablosu yetmiyor. Benim beynim anlamadı bunu yani. Şunun yetmesi lazım oğlum. Başka bir şey şans vermiyor ki oyun bana. Bir bok anlamadım yani kanka. Wow. Ha tamam böyle olacakmış. Tamam oluyor bir şey bizim bahçe yaptım oraya. Panik Roma açtım maga.
Datapad accepted. Releasing nearby door controls. Please wait.
He tamam peki canım.
I've analyzed the intel Carver sent us. The datapad alone grants limited access to the facility.
<sighs>
An employee's PDT keycard will be needed for more than a cursory search.
No sign of Carver yet. I'll have to find someone else's then.
Bu bilgisayar sistemler niye dedemin zamandan kalma gibi? Ya Z'ye niye basıyorum anasını satayım? SC'ye basınca çıksın oradan işte. Ne saçma yapmışlar. Bir bok anlamadım ya.
Pardon. Saving diyor. Save. Burası save yeriymiş abi. Kargo bilmem ne. Burada save yaptık. Tabii ki. Oyuna çıkarsak buradan geri başlayacak. Tamam, anlıyorum. Peki canım. Ama aşağıda bir şeyler daha varmış. Evet, tamam abi bu. Hadi ne numarası var bunu verin oynayalım. Başka bir numarası yok. Böyle adım adım Resident Evil mi yaptınız anasını satayım şey yaparken. Neydi onun adı? Geri oraya git diyor. Tamam. Anasını satayım adım adım böyle bir her kapı kapalı aç uğraş baba uğraş oyunu mu yaptınız? Abi her oyun Resident Evil 1'e benzemek zorunda mı ya? Gına geldi artık bu oyunlar abi. Kapınızı affedersiniz de yani sokayım kapınıza ya. Kapınıza sokayım. Bu ne ya? Her oyunda da kapı kapalı kapı ya. Bir tarafınıza monte edeceğim. Şu oyun yapacağın hepsini bir yere toplayacağım. Elimde gücüm olsa hani halim vakti yerinde olsa var ya. Hani öyle derler ya, halim vakti yerinde olacak. Sabahtan akşama da tokatlayacaksın şunu. Gerçekten elimde yapacak imkan olsa şu an var ya şu oyun yapacağını dünya çapında toparlayıp bir yere. Abi sırtlarına falan bir taraflarına kapı monte ederdim ya, bu ne? Aç şöyle. Heh, aç. Her şey artık kapı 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 kapı.
Emergency lockdown protocols are in effect. PDT keycard required for entry to main facility.
Ne bunu yapacağım, buraya mı gideceğim?
Davis, come in. Something serious went down here.
Ya
Main gate's locked. Any way around it?
yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Looks like there is an additional entry point in the garage.
Şunun filmini yapsanız da kardeşim.
But you may encounter similar issues if the facility is locked down.
Gerçekten. Hani
Copy that. I'll keep an eye out for a key card while I try the garage.
film yapıyorsun. Alien filmi. 2,5 dakikada bir kapı kapalı, kabloları birbirine bağlıyorsun. Ancak öyle film ilerliyor falan. Alien'ı 120 dakikalık filmin 100. dakikasını anca gösteriyorsun. Sürekli bir şimdi şuraya gideceğiz, ne yapsak? Kabloları birbirine bağla, çöz, o kapıyı da aç. Filmini yapsanız da gerçekten bakalım hele kaç kişi izleyecek. Yazık lan, şunu tasarlamada yaptığınız emeğe yazık abi. Bir tane yaparsın yeter ya. Arap yağı çok bulmuş da her yerine sürmüş falan diye bir laf vardır ya. Öyle yapmışsınız oğlum. Bulmacayı çok bulduk anasını satayım. Her tarafımıza sürdü. Yani ne yani o şimdi? Ne oldu, bir tarafına kına yap. Aferin. Vay be, bunu yaptırdın. İşte ben kendimi üstün zekalı mı hissettim bunu yaptığım için? Kapı açıldı. Değil mi? Bir yerde bir kapı açıldı. Çok güzel. Şura mı açıldı? Bura mı açıldı? Neresi açıldı? Şura mı açıldı?
Kulaklığa gerek yok. Nasıl olsa abi. Kapıdan başka bir bok yok. <laughs> Şeye de gerek, strese de gerek yok. Ne alien var ne bir şey var. Adamlar oyun yapmış uğraşıp edip bir bok yok, alien yok, bir şey yok. Öyle geziyorsun etrafta. Kapı açma. Sıktı ya. Gerçekten artık yeni oyunlar sıktı ya. Gideyim ben Atari 2600 oyunlarını oynamaya devam edeyim. Bitireyim o Atari 2600'leri. Şu oyunları iyice içine sıçıp Resident Evil 1 ettiler hepsinde. Hepsini. Bunu gameplay ve incele. Bunu inceleme diye atayım. Bunu inceleme kanalına atayım en iyisi. Bu ne kardeşim? Yani bir saat boyunca ben kapılarla uğraşacağım. Ondan sonra bir tane alien bir şey çıkacak karşıma. Onunla savaşacağım. Oyun mu olmuş olur? Bu silahı niye verdiniz elime ki yani? Ne gerek var? Gına geldi. Souls benzer oyunlardan ve Resident Evil 1 bütün kapıların hepsi alayı kapalı, kapıları aç oyunlarından gına geldi. Artık video oyunu yapın bana lütfen.